Evet, çekişmeler başladı. Hadi bakalım. Mişa. Beyaz olan Mişa. Siyah olan Charlie. Evet, hadi bakalım. Allah Allah. Ha. Boyuna postuna bakmaz. <laughs> Kız. Mişa. Ne yapıyorsun? Charlie'yi yıktı. E şimdi kendin yıkıldın. Ah. Aa, sese bak. Mişa. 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 <laughs> Evet. Buradayım. Buradayım. Buradayım, burada. Heh. Gel böyle. Charlie Bey. Charlie Bey. <laughs> Charlie. Charlie. Vay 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 vay. Heh. Bak bak bak. Hı. Allah. Hah, annesi geldi. <laughs> Yiyorlar birbirlerini. Yetiş. Oscar, ne yapıyor bunlar? Kavga ediyorlar. <laughs> Aa, Mişa. Mişa ne yapıyorsun? Hah. Charlie, Charlie. Charlie, Charlie. Allah! Kız nasıl düştün öyle? Hii, güzelliğe bak. Al güzellik. Hı, şimdi annesine saldırdı. Hadi bakalım, memeyi yakalayacak şimdi. Hayatta bırakmaz. Charlie fena. Annem de. Annem.
Oscar'cığım yat da emciklesinler azıcık be. Oscar. Yat kızım, yat. Yat Oscar. Yat emciklesinler azıcık, yat annesi. Haydi bulamadı hadi. Oba yakaladı. Hayatta bırakmaz. <laughs> Yakaladı mı tamam. Kızım. Kızım. Yavrular büyüdü mü annesi? Hı, hadi bakalım. Sen de oraya. Oradan değil. Oradan geçiş yok. Mişa bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Aferin. Evet. Yakalıyor. Yakalıyor. Hayır, niye kalkıyorsun? Aa. Niye kalktın kız? Oscar yatsana kızım. Allah ne olmuş? Pis olmuş orası. Bu tarafa gel çabuk. Bu tarafa gel. Ay seni temizlemem lazım. Ay bak yürüyüşe bak. Gitme oraya sakın. Hayır. Hay pis seni ya. Hay pis seni. Hay pis seni. Dur bakayım, dur, pis olmuş burası. Anam kuşa bak.